Duman gözüküyor mu bilmiyorum ama harika. En général, il finissait sa glace plus vite que toi. Öz abim koşuyor. Yeniden Tenet izleme vakti gelmiş diye yorumladım ben bugünü. Hey, Tenet'a gerçekten çok fazla ısınamayan bir insan olarak konuşacağım. Yeniden izledim. Boy, yani bilmiyorum, bu film beni Nolan'ın diğer filmleri kadar hiçbir şekilde etkilemiyor ve bunun sadece bana özgü olmadığını fazlasıyla farkındayım bu arada. Bu arada umarım telif yemez bu video Tenet içeriğinden dolayı. Hoş geldiniz. Bugün sırt ve göğüs günüydü arkadaşlar. Bench press formumun kötü olduğunu farkındayım. Uzun zamandır girmiyordum. Ve gerçekten garip hissettim bench press'e girerken, özellikle bel kısmındaki kavisin çok fazla havaya kalktığının farkındayım. Belden çoğu harekette güç alıyorum. Ama bunun cheat olduğunu da düşünmüyorum açıkçası.
Onun dışında eğer bulk'ım devam ederse ben şu an bugün Tenet izleyerek iki bin dört yüz kaloride kapatmayı düşünüyorum. Su içmeyi unutmayın. Su içerek Tenet izlemeye devam edeceğim ben çünkü bir taraftan. Cilt güzelliği için önemli. Bulk'ı biraz daha arttırıp iki bin altı yüz elli iki bin yedi yüz kalori civarına çekmeyi düşünüyorum ve bir aylık, bir buçuk aylık periyodun sonunda yeniden otuz beş kırk kiloluk barfix'lere dönebilmeyi hedefliyorum. Umarım bu journey boyunca siz de buna tanıklık edeceksiniz zaten. Bunda barfix çubuğunun değişmesinin de bir etkisi var ama insan adapte olmak zorunda. İnsan konfor alanından çıkmak zorunda sonuçta. Kendinize çok iyi bakın diğer videoya kadar. Stresten uzak durun. Ha, bu arada şu an bu ilk vlogun konuşması olduğu için belki şu an bu videoyu üç beş kişi izliyor. Bu zaman içinde on kişiye de çıkabilir. Şu an bu videoyu izleyen üç beş kişinin gerçekten iyi hissettiğinden emin olmayı çok isterim. Asla unutmayın, sizden sadece bir tane var ve ona en güzel hayatı yaşatmak sizin sorumluluğunuz. Asla pişman olmayın. Çok fazla kafaya takmayın. Düşünmeyin ve yapın. Sizi çok seviyorum. Eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Gerçekten desteğiniz benim için çok önemli. Spor, kombin, vibe. Onun dışında müzik konuşması olur. Vloglar üzerinden devam ederiz. Kitap önerisi bile olur. Bu benim hayatımı paylaşacağım bir kanal olacak. Eşlik edeceğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.